Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, Yüce Rabbimize hamdü sena olsun. Elhamdülillah. Hazreti Resul-i Ekrem'e salatu selam olsun. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Bütün mümin mümine kardeşlerimize Yüce Rabbimizin rızası, cenneti, cemali nasip olsun inşallah. Allah Teala Hazretleri hakkımızda hayırlı olanı lütfeylesin. Konu başlığımız ihanet. İnşallah Yüce Rabbimizin beyan buyurduğu, Resul-i Ekrem'in de bizlere uyarıda bulunduğu üzere ihanet yapmaktan, ihanete uğramaktan Allah bizi korusun. Hainlik, yani Allahu Teala'nın razı olacak olduğu şekilde değil de Rabbimizin hilafına, emrinin hilafına, aykırısına davranmaktır. Şeytan aleyhillanenin yaptığı gibi Allahu Teala'nın emrini boşa çıkarmaya çalışmaktır. Biz inşallah biz müminler olarak Allahu Teala'nın uyarısına dikkat vererek Hazreti Allah'a ve Resulüne ittiba edenlerden oluruz, ihanet edenlerden olmayız. Biliyorsunuz müminler en büyük özellikleri doğru oluşlarıdır, sözünde duruşlarıdır. Bunun hilafı ihanettir. Yani aykırısı ihanettir. Allah bizi ihanete düşmekten, münafık olmaktan muhafaza buyursun. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz sözünden dönene, sözünün hilafına iş yapana münafık alameti taşıdığını haber vermiştir çünkü. Allah bizi o kötü hasletlerden uzak eylesin. Yüce Rabbimiz Enfal suresi ayet 27'de buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tehunullaha ve rasul ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Eğer bilirseniz size emanet edilenler, onlar sizden sorulacak, hakları aranacak. Onlara ihanet etmeyin. Allah'ın Resulüne ihanet etmeyin. Allah'a ihanet etmeyin. Allah'a nasıl ihanet eder kişi? Emirlerine riayet etmeyerek. Peygamber Efendimiz'e nasıl ihanet eder bir kişi? Sünnetlerini hafife alarak, getirdiği, davet ettiği yoldan uzaklaşarak. Çünkü biz bir söz verdik Rabbimize. O söz galu bela diye bildiğimiz ruhlar alemimizdeki sözümüze dönün buyuruyor Rabbimiz. Bunun dışında da kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin davetine icabet ettik. Adımızı mümin ve Müslüman olarak yazdırdık. Peki bu söz üzerimizde miyiz? O söz üzerinizde kalın diye buyuruyor Rabbimiz. Ve tehûne emanatikum diye buyurduğu emanetlere ihanet etmeyin. Ne emaneti olabilir ki? Başta bizim canımız bize emanettir, bizim değil. Bedenimiz bize emanettir, bizim değil.
Efendim, evlatlarımız bize emanettir, bizim değil. Malımız, mülkümüz bize emanettir, bizim değil. Dolayısıyla her bir şey üzerimize bir emaneti var. Yani onu emniyette tutmamız gerekir. Aslında emanet demek işi emniyette tutmak demektir. Güvenilir olmak demektir. Onu güvende tutmak demektir. Onun için Yüce Rabbimizin bir ismi şerifi El-Mü'mindir. El-Mü'minu Allahu Teala güven veren, güvenilir olandır. Peygamber Efendimizin de bir sıfatı emindir. Muhammedül Emin, güvenilir kişi demek. Bize de mümin denir. Yani imanını koruyan, muhafaza eden, emanete riayet eden demektir. Eğer biz cephemizi, eğer biz imanımızı kaybedersek, sarsarsak imanımız kaybolur. Onun için Allahu Teala'nın uyarısı nettir ve serttir. Buyuruyor ki, imanınızı koruyanlar, ey müminler, Allah'a, Resulüne ihanet etmeyin. Yani emniyetinizi bozmayın, güvenilirliğinizi kaybetmeyin. Size emanet verilenleri de imanınızı, evladınızı, bedeninizi, malınızı, mülkünüzü onlara da ihanet etmeyin. Herkesin görevini herkese layıkıyla ifa edecek şekilde yerine getirsin. Bu emanettir kıymetli kardeşlerimiz. Hani Ebu Hureyre radıyallahu anh kâle Nebi sallallahu teala aleyhi ve selleme, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki eddül emanati ila men temeneke ve la tehun men haneke. Evet, emanetleri yerine getirin. <coughs> Elhamdülillah. Buyuruyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, size bir şey emanet edildiği zaman o emaneti hakkıyla koruyarak yerine getirin buyuruyor. Sana hainlik ederlerse ve la tehun, sakın sen hainlik yapma. Men haneke, sana hainlik etseler bile, ihanet etseler bile sen ihanet etme buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, bu çok önemli bir haslettir. Mümin kötülük yapılsa bile kendisine, kendisi kötülük yapamaz. Mümin kendisine küfredilse bile kendisi küfür yapamaz. Mümin hakaret edilse bile hakaret edemez. Çünkü neden? Çünkü siz gerçek imana sahipsiniz. Size neyi ne verildiğini siz bilirsiniz. Kim verdiğini bilirsiniz. Karşıki taraf bunu bilmeyebilir ya da bilerek küfredebilir. Ama bir mümin ağzından çıkan her sözden, yaptığı her işten sorumlu olduğunu bilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duasıyla bitirelim. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. Çünkü açlık ne kadar kötü bir arkadaştır. Hainlikten sana sığınırım. Çünkü hainlik ve kötü ne kötü bir sırdaştır. Hainlik içeriden gelen bir şey.
Fakirlikten, açlıktan, kötülükten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a sığınıyor. Çünkü kötü bir arkadaş. Gittiğin yerde açlık sizinle geliyor. Dolayısıyla canınız sıkılıyor, karnınız aç, gücünüz yok. Rabbimiz de dua etmiş Peygamberimiz. Beni aç bırakma. Çünkü açlık büyük bir imtihan. İnsan onunla yaşaması kötü bir arkadaştır diyor. Ama hainlikten de sana sığınırım Allah'ım. Çünkü kötü bir sırdaştır. Yani hainlik iç bakış, iç duruş, İhanet. Ayet-i kerimede geçer. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ. Hain bakışları ben bilirim diyor Allahu Teala. Ve mâ tuhfis sudur. Kalpten geçeni de bilirim. Dolayısıyla burada Allah'ım hainlikten de sana sığınırım. Çünkü çok kötü sırdaştır. Bunu ben bilirim, başkası bilmez demek. Yani bu kötü alışkanlıktan da beni koru buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam. Amin. Rabbimiz ihanete uğramaktan, hainlik yapmaktan bizi muhafaza buyursun. Biliyorsunuz Allahu Teala'nın üç tane düşmanı var. Bir tanesi faiz yiyenler. Bir tanesi dostlarına düşmanlık edenler. Bu hadis-i şerifte geçer, kutsal hadiste. Bir tanesi de ihanet edenler, hainler. Bu vatan hainleri, din düşmanları, müminlerin sırlarını verenler. İşte bunlar da haindir. Allah onlara düşman olduğunu haber veriyor. Kur'an-ı Kerim'de iki tanesi Kur'an'da geçiyor. Faiz yiyenler Allah'ın en büyük düşmanı. Vatana ihanet edenler, dine ihanet edenler. Hadis-i şerifte de Allah dostlarına düşmanlık besleyenlerdir. Allah her türlü hıyanetten, hainlikten hepimizi muhafaza buyursun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.